Merhaba astroloji meraklıları. Ben astrolog Evren Aslan. Burçlarla ilgili bazı şehir efsanelerini çökertiyoruz. Podcast'ine hoş geldiniz. Bir önceki podcast serimizde Koç burcunu ele almıştık. Şimdi sıra Boğa burcunda. Bakalım Boğa burcu ile ilgili şehir efsaneleri var mı? Varsa neleri çökerteceğiz? Başlıyoruz. Ama önce Boğa burcunun genel özellikleri neydi bir hatırlayalım. Boğa burçları 12 burç arasında en dünyevi olan burç olarak bilinir. Ne demektir bu? Yani duyularını çok iyi kullanırlar, hayatı duyular yoluyla algılarlar. Daha maddeseldir diyebiliriz aslında. Estetik algıları gelişmiştir, lezzetten anlarlar. İyi yemek yapabilirler ya da iyi yemek tadabilirler. Minimum bunlardan bir özellikleri vardır. Hayattan nasıl keyif alınır? Bu hayat en keyifli nasıl yaşanır? Bunları boğa burçlarından öğreniriz. Onlar her şeyi somutlaştırarak severler. Sevgi de onlar için somutlaşmalıdır. Bu sebeple çok uzak ilişki insanı değillerdir. Temas etmek, dokunmak, sarılmak onlar için çok kıymetlidir. Kadın erkek fark etmeksizin. Bir tarafları tembeldir. Diğer bir uçları da işkolik olabilir. Ama genelde tembelliği tercih ederler. Para yönetiminden çok iyi anlarlar. Tutumlu olmaktan bir tık öte cimriliğe varan tutumları evet olabilir. Biraz konformisttirler. Yani en keyifli, en kolay hayat nasıl sürdürülebilir? Bunun peşindedirler. Bununla ilgili kafa karışıklığı yaşarsanız kesinlikle bir boğa burcuna danışabilirsiniz. Çok iyi yol gösterecektir. Bir iş en kestirme, en kolay yoldan nasıl yapılır? Sevgiyi alırken somut bir şekilde alır boğalar. Ama gösterirken de somut bir şekilde gösterirler. Eğer ki zaten sevgisini somut bir şekilde göstermiyorsa ya boğa burcu değildir ya da yeterince sevmiyordur. Hayatın lezzet, zevk, eğlence noktalarını çok iyi bilirler. Güven konusunda ise işte geliyoruz şehir efsanesine. Boğaların çok güvenilir olduğu söylenir ve en sadık burçlardan birisi olarak ifade edilir. Ama emin olun bu da bir şehir efsanesidir. Hatta hiç çaktırmaz ama bu konuda ikizlerin eline su döker.
İkizlerin adı çıkmış. Aslında kendilerinde bir şey yok. Ama boğa burçları güven konusunda ciddi soru işareti yaratabilirler. Bunu da hiç hissettirmezler. Boğa burçları ile ilgili en önemli, en çok bilinen şehir efsanesi budur. Güven. Karda yürür, izini belli etmez. İkizlere pabucunu dama attırır. Boğa burçları ile ilgili bilinmeyen ya da az bilinen bir diğer özellik ise bağımlılık yapmaları. Onların ilgileri, sevgileri, yaklaşım şekilleri gerçekten bağımlılık yaratabilir. Ta ki onlar gidene kadar. Bu bağımlılık onlar gittikten sonra fark edilir. Onların doldurduğu boşluğu genellikle başka bir şey dolduramaz. Bu serimizde boğa burçlarını ele aldık. Bir sonraki serimizde ikizler burçlarıyla ilgili şehir efsanelerini masaya yatıracağız. Görüşmek üzere.